Milattan önce üç bin iki yüz Sümerler. Yazı ilk kez Mezopotamya'da, Sümerler, icat edildi. Kil tabletler üzerine çivi yazısı ile kaydediliyordu. Başlangıçta ticaret ve kayıt tutmak için kullanıldı. Milattan önce üç bin yüz Eski Mısır. Aynı dönemlerde Mısırlılar hiyeroglif yazıyı geliştirdi. Duvarlara, tapınaklara ve papirüs üzerine yazdılar. Milattan önce bin beş yüz Fenikeliler. Fenikeliler ilk alfabeyi oluşturdular. Bu sistem, harflerden oluştuğu için öğrenmesi daha kolaydı. Milattan önce sekiz yüz Yunan alfabesi. Fenike alfabesi geliştirilerek Yunan alfabesi ortaya çıktı. Sesli harflerin eklenmesiyle bugünkü modern alfabelerin temeli atıldı. Roma ve Latin alfabesi. Romalılar Yunan alfabesini uyarlayarak Latin alfabesini oluşturdu. Bugün dünyada en yaygın kullanılan alfabe budur. Günümüz. Farklı kültürler kendi alfabelerini geliştirdi: Arap alfabesi, Çin karakterleri, Kiril alfabesi ve b. Böylece yazı, insanlığın bilgi birikimini nesiller boyunca aktarmasını sağladı.